Yeni bir videodan herkese merhaba. Yatırım yüz bir YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar beş Ocak iki bin yirmi üç. Borsa İstanbul yaklaşık yüzde yedi buçuğa varan bir düşüş yaşadı. Herhalde son dönemde piyasaya giren yatırımcıların yaşadığı, gördüğü en sert düşüşlerden bir tanesi. iki üç senedir, beş senedir, on senedir piyasada olanlar için zaten bu düşüşleri çok daha önce görmüştük. Bu videoda sizlere aslında hem bu düşüşle ilgili birkaç yorumda bulunacağım. Daha önceden biliyorsunuz bu düşüşün olabileceğini sizlere negatif uyuşmazlık videosunda anlatmıştım. Yatırım yüz bir kanalında bulabileceğiniz borsada düşüş nasıl ve neden olacak? Biraz bunu atıfta bulunacağım. Daha sonra da size geçmişle ilgili çok güzel bir grafik göstereceğim. Onu hazırladım. Ara sıra biliyorsunuz bu videolarımda gösteriyorum. Bir de bu videonun asıl amacı sürpriz sonlu olacak ama borsada nasıl düşünmelisiniz, nasıl yatırım yapmalısınız? Biraz bunlardan bahsedeceğim. Şimdi birkaç videodur değindiğim bir şey var. Borsada şu anda arkadaşlar İstanbul borsasında üç milyondan fazla yatırımcı var, dört milyona yaklaşıyor. Dolayısıyla bu borsada her tipte yatırımcı var. Bu videoyu belki dinleyecek elli bin, yüz bin kişi de herkesin birbirinden farklı bir aslında risk profili var. Herkesin yaşı farklı, herkesin bulunduğu ülke, belki yaşadığı şehir, aldığı para, kazandığı para, birikim yaptığı para, borsaya yatırdığı para, varlıklı, ne kadar varlıklarının borsada olduğu, e, yatırım tarzı, belki tradersınız, belki yatırımcısınız. Dolayısıyla ben bu videoyu hangi yatırımcı olursanız olur, yani hangi yatırımcı olursanız olun, e, bu videoda alacağınız çok başka şeyler olacaktır. Ben genellikle bir video çektiğimde bunu sadece uzun vadeli yatırımcılar için değil, evet genellikle uzun vadeli yatırımcı bakış açısında nasıl olmalı bunu anlatacağım. Yine burada bu videoda daha çok buna odaklanacağım ama siz kendi yatırımcı karakterinize önce karar vermelisiniz. E, bu videoda değil tabii ki ve bu videoyu ona göre dinlemelisiniz. Çünkü riskten kaçan yatırımcıyla riski seven yatırımcı buralarda aynı hareketleri yapmaz arkadaşlar. Dolayısıyla Twitter'da ya da başka platformlarda, sosyal platformlarda herkes ne diyor? Endeks dokuz bin dolar olacak diyor. Endeks uçacak, kaçacak. Herkes roketlerle, hisselerle paylaşım yapıyor. Bu tipte hisseler sizin işinize yaramayabilir. Yani bu riskli profiller, riskli hisseler sizin işinize yaramayabilir. Çünkü yükselişi hızlı olan hisselerde çıkış da düşüş de hızlı olur. Dolayısıyla öncelikle hangi tipte yatırımcı olduğunuza karar vereceksiniz ve ona göre profil oluşturduktan sonra ona göre bir portföy oluşturacaksınız.
Dolayısıyla bu videoyu arkadaşlar dinlerken mutlaka kendinize bu soruları sorun. Siz hangi tipte yatırımcısınız? Siz neden borsadasınız? Siz neden o hisseyi aldınız ve hedefiniz neydi? Bunları kendinize sormanız lazım. Bu, bu soruların cevapları varsa siz zaten borsada bu düşüşlerde ne yapacağınızı önceden planlamış olmalısınız. Önceden planlamışsınızdır diye düşünüyorum. Planlamadıysanız zaten bu videodan sonra artık planlarsınız diye düşünüyorum. Dolayısıyla odağımız uzun vadeli yatırımcılar nasıl düşünmeli? Bu olacak. Ama lütfen herkesin almak istediği, aldığı mesaj farklı olur diye düşünüyorum. Öncelikle bazen geçmiş videolara atıfta bulunuyorum. Neden bunu yapıyorum? Ben bildim demiştim demek için değil arkadaşlar. Kanala ilk defa gelenler olabiliyor. Bir de neden daha önce bazı şeyleri paylaşmadınız diyor. Aslında paylaşıyorum. Sizlere anlatıyorum. Ben YouTube'da iki kez paylaştım. Twitter'da da bunu üç kez yazdım. Buralardan bizi takip edenler zaten farkında. Ben endeksin çok fazla yönüyle ilgili biliyorsunuz video yapmam. Yani Yatırım yüz bir YouTube videolarında çoğunlukla temel analiz paylaşımları, şirketlerin karlılıkları, F K oranı üzerinden hesaplamalar, içsel değer hesaplamaları bulursunuz. Dolayısıyla teknikle ilgili fazla yorum yapmam. Ama dikkatimi şey, çeken şeyleri de paylaşayım. Çünkü bir teknik analiz eğitimimiz var. Orada da yüzlerce öğrenci eğitmeye çalışıyoruz. Tekniğe nasıl bakılmalı, temele nasıl bakılmalı bunları anlatıyoruz. Dikkat çektiğim konu negatif uyuşmazlıktı. Ne zaman borsada bir düşüş hareketi başlasa bankacılık endeksi devreye giriyordu. Evet, olay yatırım, yatırım yapmaktan bahsediyoruz, şirketin faaliyetlerini anlatıyoruz ama gözümüzün bir kısmı mutlaka teknikte olmalı ki. Neden olmalı? Bazen bir çok yükselmiş fiyatlarda kar al yapabilirsiniz, kısmen satabilirsiniz veya başka fırsatları değerlendirmek isteyebilirsiniz. Daha düşük bir yere geçersiniz. Piyasayı okumak bazen size uzun vadeli yatırımda nereden ekleme yapacağını da aslında gösterir. Yani böyle giden bir endekse, böyle giden bir piyasada son bir iki aydır ekleme yapmayayım, bir düşsün, düzeltmeyi görsün, fiyat biraz stabil hale gelsin, bu halde bir ekleme yapayım dersiniz. Yani her yatırımcının tarzı farklıdır. Kimisi şu anda çoktan stop oldu. Kimisi bazı trend çizgilerini bekliyor. Bazı trend çizgilerinde stop olacak. Kimisi için de arkadaşlar o noktalar alım noktası olacak. Dolayısıyla e, burada birçok e, göz var, birçok kulak var. Herkesin anlayışı farklı. E, herkesin hissede trene bindiği yerle trenden indiği yer farklı arkadaşlar. O yüzden sosyal medyada yazılan şeylere bakarak alsat kararı vermeyin. Kendi stratejinizi oluşturun. Çünkü herkesin portföy büyüklüğü herkes farklı. Şimdi tekrar dönecek olursak e, sert bir düşüş yaşadık. Neden? Negatif uyuşmazlık çalıştı. Yani yükselişler de aslında güçsüzlük belirtisi gösterdi. Peki başka ne fiyatlamaları var? Çünkü bu kadar sert bir düşüş sadece negatif uyuşmazlıkla açıklanamaz. Piyasada başka şeyler konuşulmaya başlandı. Piyasada ne konuşuldu? Erken seçim konuşuldu ve bir de İşte İ B B'ye kayyum atanması vesaire gibi konular konuşuluyor. Şimdi biz ne kadar yatırım yapsak da, bir şirkete yatırım yapsak da arkadaşlar, sonuçta yatırım yaptığımız ülkenin kendine has bir riskleri var. Bu sadece Türkiye için geçerli değil. Türkiye'de riskler çok daha fazla. Bunu zaten C D S primlerinden görebiliyorsunuz. beş yüzün üzerinde. Amerika'da, Almanya'da, İspanya'da yatırım yapsanız bu tarz politik riskleri, siyasi risklere bertaraf etmiş oluyorsunuz biraz daha. O ülkelerin de tabii ki kendi riskleri var ama Türkiye'ye göre on kat belki on beş kat daha az aşağıda riskleri var. Bunları C D S priminden görebilirsiniz. Şimdi dolayısıyla biz ne kadar şirkete yatırım yapsak da piyasadaki e, yaşanan politik gelişmeler borsa fiyatlarını etkiliyor. Buna bağlı bir yatırım stratejisi belirlemek çok doğru değildir. Yani siz erken seçim olacak diye alıp satıyorsanız arkadaşlar çok yanlış yapıyorsunuz. Sizin aslında bakmanız gereken şey ya şirketin faaliyetleri olur ya da kendinize teknik olarak belli seviyeler, belli trend çizgilerine belirlersiniz. Buna göre alsat yaparsınız. Yani bu konuyu ne kadar duygulardan bağımsız, ne kadar analize dayandırırsanız o kadar başarılı olursunuz. Şimdi bu gördüğünüz BIST yüzün iki bin on üçten beri başına neler geldiğini gösteriyor. sekiz yüz puan seviyesinden yaklaşık bin iki yüz bin dört yüz seviyelerine gelmiş iki bin on üçten iki bin yirmi yılına kadar endeks. Tabii ki yükselişler, düşüşler olmuş. Borsaya yeni giren herkes, herhalde son bir iki ayda giren herkes sadece yükselişin olduğunu düşünüyor ama borsada her zaman düşüşler olmuş. Dolar bazında iki bin on üçten beri düşen bir piyasada son birkaç aydır dolar bazında artıya çıktık arkadaşlar. Bunu unutmamak lazım. Şimdi baktığımızda birçok şey başımıza gelmiş. Sınır ötesi operasyonlardan erken seçimlere, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden seçimlerin tekrarlanmasına, daha sonra koronavirüs gibi konular ve çok sert düşüşler yaşamışız. Burada mesela iki bin yirmiden gördüğümüz en sert düşüş son iki yılda koronavirüs düşüşü. Şurada çok sert bir düşüş yaşadık, onu görebilirsiniz. Şimdi burada e, birçok siyasi kriz var. Her siyasi kriz ya da her siyasi fiyatlamada aynı şeyler olacak diye değil ama bugün ne konuşuyoruz? Bir erken seçim konuşuyorsak mesela bir Kasım erken seçim iki bin on beş zamanından sonra endeks T L bazında bir düşüş yaşamış. Daha sonra tabii Rus uçağı düşürülmüş. Bence onun daha fazla etkisi oldu. Ama olduğu yerden tekrar yukarı çıkmış. Başka bir erken seçim konusu, şurada yerel seçimlerin iptal edilmesi var. Bunu da belki söyleyebiliriz tekrardan. Bu yerel seçimlerin iptal edilmesi de o zaman işte İ B B'ye kayyum atanması, yerel seçimlerin iptal edilmesi biraz bunları belki birleştirebiliriz. Yani seçim konusu, erken seçim hareketleri, erken seçimin ilanı bu tarz düşüşlere yol açmış. Bir başka erken seçim ilanı iki bin on sekiz zamanında olmuş. Yani iki bin on sekiz şurada bir erken seçim ilanı, ardından endeks arkadaşlar altı aylık yedi aylık bir düşüş dönemine girmiş. Dolayısıyla bakın makroekonomik indikatörler, işte diğer şeyler ne kadar borsayı yukarı götürecek olursa olsun ya da götürme potansiyeli olursa olsun PEST analizi size göstermiştim Yatırım YouTube, e, Yatırım yüz bir YouTube videolarında. PEST neydi? Politik, ekonomik, sosyal ve teknolojik gelişmeler fiyatları etkiler arkadaşlar. Bir kez daha tekrarlıyorum. PEST analizi politik, ekonomik, siyasi ya da sosyal de diyebiliriz ve teknolojik gelişmeler fiyatlamaları etkiler ve Türkiye politik olaylarda e, ki çok fazla politik olay olduğu için fiyatlamaları bunu direkt etkilediğini görürüz. Şimdi bu durumda erken seçim ilan edilir ya da edilmez. Çünkü bugün Cumhurbaşkanı çıktı, erken seçim, biraz seçimi öne çekebiliriz dedi. Belki Mayıs ayına çekilecek. E, ne olur bilemeyiz ve teknik olarak nereden dönecek arkadaşlar? Şöyle bir durumda analiz yapmak çok mantıklı olmayacaktır. Bu piyasa zamanlamasını yapmak yerine riskleri dengelemek çok daha doğru bir stratejidir. Birincisi, herkes kendi bulunduğu portföyü riski dengeleyecek. Herkes sepeti dengeleyecek. Birkaç videodur sizlere hep şunu anlatıyordum. Son dönemde yükselmiş şirketlerden biraz daha BIST otuz tarafına, biraz daha ucuz şirketlere e, portföyü dengelemeniz gerektiği. Çünkü portföyde arkadaşlar bir hisse beş katına çıkınca e, ağırlık çok fazla artıyor ve betası özellikle yüksek, birden fazla endeks hareket etmeyen, endeks yükselmese bile e, yükselen hisseler e, çok sert düşüşler yaşıyor ki yaşadı. Biraz daha BIST otuz hisseleri sizin portföyünüzü dengeleyebilir e, ya da bugün tekrar Twitter'da yazdığım gibi yarın öbür gün bir toparlanma geleceği zaman ilk gelecek arkadaşlar genellikle BIST otuz şirketleri ya da güvenilebilir BIST otuz şirketleri, her BIST otuz şirketi olmayacaktır. Bunların olduğunu çok fazla kez gördük. İşte holding şirketlerinin olduğunu gördük. Özellikle piyasa ucuz kalmış sanayi, holding gibi büyük şirketleri arayacaktır. Buradaki düşüşü sizlere anlattığımda buradaki on beş günlük Eylül ortası ve sonu olan düşüşte enerji şirketleri ucuzdu. Enerji şirketleri arkadaşlar buralarda satın alındı ve bu noktadan bu noktaya kadar, yani dört beş aylık periyotta dört katına beş katına çıktı enerji hisseleri. Şimdi enerji hisseleri için ucuzluk bence teması artık kalmadı. Birçok hissede, tabii ki arada birkaç hissede hala ucuzluk var ama her zaman da neyi söylüyorum? Tekrar şu konuya döneceğim. Ucuzluk dediğimiz şey özellikle belirlediğiniz yıla göre iki bin yirmi üç sonu bilançolarına göre ucuz değil, pahalı ama iki bin yirmi dört, yirmi beş ya da iki bin yirmi altı bilançolarına göre hala ucuz şirketler var. Ee, enerji tarafında, başka tarafta. Dolayısıyla yatırımcılar olarak sizin hangi geleceği satın aldığınız önemli, neyi satın aldığınız önemli. Yatırım yaparken odağınız borsa mı, şirketin faaliyetleri mi arkadaşlar? Buna dikkat edin. Ben Twitter'da ara sıra böyle şeyler yazıyorum. YouTube'da da detaylandırmaya çalışıyorum. Şimdi buraya kadar dinlediyseniz size e, aslında Sonunda e, güzel bir şey göstermek istiyorum. E, borsa düşüşlerinde nasıl davranmamız, nasıl düşünmemiz gerektiğini e, aslında biraz daha anlatan. Borsa iki bin on üçten beri ne demiştik? Tekrar dönecek olursak borsa iki bin on üçten beri aslında endekse baktığımızda çok fazla yükselmemiş ve her siyasi krizde böyle bir düşme göstermiş. Peki bu düşmeler, piyasa fiyatındaki düşmeler arkadaşlar bizim şirketlerimizin değerlerini etkiliyor mu? Yani şu an işte Tofaş üretimi durdurdu, seçim kararını mı bekliyor? Ya da Ford Otosan yaptığı elektrikli araç yatırımını, transit yatırımını ötelemi, öteledi mi? Ya da enerji şirketleri şu anda güneş paneli üretmeyi bıraktı, e, hizmet vermeyi bıraktılar mı? Ya da Vestel beyaz eşya son iki çeyrekte artan beyaz eşya satışlarını, stoklarını biriktirmişti biliyorsunuz. Bunları bıraktı, seçime mi odaklandı? Ya da işte Tüpraş temettü vermeyecek mi, seçim olacak diye. Şirketin faaliyetleriyle borsadaki fiyatları arkadaşlar e, ayırmamız lazım. Endeks belki bir e, on senede, yani burada yaklaşık on senede şu dolar bazlı, şu T L bazlı on senede endeks gerçi iki katına bile çıkamamış ama arkadaşlar şirketler on senede özellikle bakın dolar bazında gösteriyorum ki dolar bazında şu e, grafiği gösterdiğimde dolar bazında borsa bir düşüş içerisinde. iki bin yirmi iki yılına kadar bu geldi, iki bin yirmi iki yılının son çeyreğinde yükselmeye başladı ama dolar bazında iki bin on üçten beri düşen bir borsamız var. Peki biz neye yatırım yapıyoruz? Endekse mi, şirketlere mi? Üreten şirketler arkadaşlar, satan şirketler e, borsayla endeksle hiçbir alakası olmadan yükselmeye devam ediyor. A B D doları bazında iki bin on üçten bugüne, yani on senelik, e, tam on senelik periyotta yükselişlere baktığımızda dolar bazında Sasa'nın yüzde sekiz bin, Hektaş'ın yüzde altı bin. Bunlar çok e, olağan dışı e, hisseler. Bunları bir ayıralım köşeye. Ama bir Ege Endüstri, bir Jantsa, küçük sermayesi çok küçük ama çok yüksek kar eden, bunların hepsinde bu örnek yani çoğaltabiliriz. İhracat yapıyor, sürekli yatırımla işlerini büyütüyor. Vestel Beyaz Eşya yüzde yedi yüz artmış. Aksa yüzde beş yüz artmış. Aksa akrilik e, dolar bazında arkadaşlar on senede yüzde beş yüz artmış. Düşündüğünüzde dolar bazında bu artış eğer size büyük gelmiyorsa, küçük geliyorsa bunun için de sizlere Google hazırladım. Dünyaca ünlü Google'ın iki bin on üçten bugüne dolar bazında artışı yüzde iki yüz arkadaşlar. Amazon'un iki bin on üç yılından bugüne dolar bazında artışı yüzde beş yüz. Bizim şirketlerimizde de yüzde beş yüzler, yüzde üç yüzler, yani Google'dan da Amazon'dan da daha çok kazandıran, benzer kazandıran dolar bazında şirketlerimiz var. O yüzden neye yatırım yaptığınızı lütfen bir kez daha anlayın. Borsa İstanbul'da her zaman hangi risk olursa olsun, bakın hangi risk olursa olsun, birçok siyasi kriz, darbeden tutun hükümet değişimine kadar her şey olmuş. Ama üreten şirketler, çalışan şirketler, satışlarını arttıran şirketler işlerine devam etmiş ve hisse fiyatları artmış.
Dolayısıyla e, bu tarz düşüşlerde nasıl düşünmeniz gerekiyor? Riskten kaçacak mısınız? Riski sevecek misiniz? Ne kadar vadeli buradasınız? Gerçek yatırımcı mısınız? Gerçek borsacı mısınız? E, gerçek borsacı demeyeyim ama borsacı mısınız? Gerçek yatırımcı mısınız? Bunu ayırt etmeniz çok önemli. Bu içerikte herkesin alacağı mesaj farklı arkadaşlar. E, yeri geldiğinde teknik paylaşıyorum. Çoğunlukla temel paylaşıyorum. Bazen de böyle sizlere e, bu tarz günlerde özellikle rehber olacak içerikler paylaşmaya çalışıyorum. Biliyorsunuz Yatırım yüz birin asıl amacı finansal okuryazarlık. E, bu anlamda da sizlere hep bu tarz içerikler oluşturmaya, anlatmaya çalışıyorum. E, umarım faydalı bir video olmuştur. Faydalı bir video olduysa da beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bu tarz günlerde özellikle e, piyasalara nasıl bakmanız gerektiği ile ilgili sizleri yalnız bırakmak istemedim. E, umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.